Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyenleri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Zeytinburnu ilçesinde yapıyoruz. 6 sene sonra tutuklanan HDP'li siyasetçilerin tutuklanmasının siyasi mi yoksa hukuki mi olduğunu soracağız. Videomuzu izledikten sonra henüz abonemiz değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açınız. İyi seyirler. 6 sene sonra HDP'li birçok siyasetçi tutuklandı. Bu tutuklama hukuki mi siyasi mi sizce?
Tamamıyla yani bu ülkede hukuk, adalet tamamıyla çökmüş durumda. Şu an Türkiye'de hukuktan söz edilemez. Sadece Türkiye'de hukuk çökmüş değil, ekonomi de çökmüş. Yani bir pazar yerine gittiğiniz zaman benim yüreğim yanıyor. Ben o anneleri o pazar yerlerinde böyle bir meyve alamama durumlarını görünce yüreğim yanıyor. Ama maalesef Türkiye bunu görmüyor. Türkiye'nin hükümeti, Türkiye'nin iktidarı bunu görmüyor.
Sizden önce birisi gibi gecikmiş bile dedi. Şimdiye kadar olması gerekiyordu dedi. 6-7 Eylül o HDP'lerin seslerine çıktılar. 53 kişi öldü dedi. Gecikti bile dedi.
Yani Kobani dönemlerinden söz ediyorsunuz, evet. 6-7 Ekim olayları. Kobani dönemindeki bu iç çatışmanın tüm nedeni Kobani düştü, düşecek gibi polemiler yaratan iktidardı gene. Yani Kobani IŞİD'in zulmünden, IŞİD'in barbarlığından, oradaki halkın silahlanıp IŞİD'e karşı mücadele etmesiydi. Yani Kobani'den yani İngilizler gelip IŞİD'e karşı savaşmadı. Kobani'nin çocuklardı, Kobani'nin çocuklarıydı, gençleriydi, kadınlarıydı. IŞİD'e karşı savaştılar. Şu an Kobani'de binlerce insanın mezarı var yani. Oradaki yerel insanın, oradaki halkın, oradaki annelerin, oradaki dedelerin mezarları. Onlara saygı duymak lazımdı. Duymadı. Yani bu 6-7 Ekim olayların tamamının sorumlusu iktidardı zaten.
Öyle mi düşünüyorsun?
Evet, kesinlikle öyle düşünüyorum.
Yani hukuki.
Hukuki mi?
Kesinlikle.
6 yıl sonra HDP'li birçok siyasetçi tutuklandı. Bu tutuklamalar hukuki mi, siyasi mi sizce?
Hukukidir, içeri alınmaları çok bile geç kaldı.
Öyle mi diyorsun?
Tabii.
HDP'li siyasetçiler Kobani'deki olaylar için halkı sokağa eyleme çağırdılar. Hükümet 6 sene sonra birçok HDP'li siyasetçiyi tutukladı. Bu tutuklama sizce hukuki mi siyasi mi efendim?
Hukukidir abi. Bence hukuki. Sıkıntı hukuki. Bak kaç tane bayan var orada bir HDP'nin kapısının önünde duruyor. Hep çocuklarını kandırmış. Anneler. Onlar hepimizin annesi.
Şimdi o ayrı, bu ayrı. Biz ayrı bir olay. O farklı bir şey.
Yok şimdi siyaseti şey edeyim diye onu biraz karıştırıyorlar ama doğru.
Tutuklamalar diyorsunuz ki hukuki.
Hukuki sıkıntı yok. Sıkıntı.
Peki neden 6 sene önce yapmadılar şimdi yaptılar?
He?
6 sene önce neden yapmadılar?
Ya o zaman da zaten onun da bir şeyleri vardı. Hani bir ara arabaların üstünde hani bayraklar vardı şeyde, o Güneydoğu'da, değil mi? O da bir ara onları iyi karşılıyordu. Hani ülkemiz bölünmesin diye.
Önceden onlar da öyle yapıyor. Öyle değil mi abi? Hepimiz biliyoruz.
6 sene önce 6-8 Ekim olayları yaşandı. HDP'lilerin halkı sokağa davet etmesiyle tutuklanmalar oldu 6 sene sonra. Bu tutuklanmalar sizce hukuki mi siyasi mi?
Şimdi bunu zaten hukuki olduğu daha 40 yıl önceden beri olması gereken şeylerdi. Bağlantısı olan direktmen tutuklansın. Zaten sadece vekil atılmadı. Adam gidiliyor hem Türkiye'ye, Türk milletini şehit eden insana destek veriyor, hem de Türkiye'den 22-23 bin lira vekillik parası alıyor. Ben burada askeri ücretle çalışırken adam benim paramla orada gidip teröre şeye destek veriyor. Sence kabul edilecek bir şey mi?
Biz sadece soruyoruz yani tutuklanmaları hukuki sıkıntı yok diyorsun.
Sıkıntı yok. Şey olsa adam babamın oğlu olsa yolda gitmeyen bir adamın cezası neyse çekilsin. Çünkü bu kadar şehit vermemizin sebebi onlardır. Adam biz de ben de Kürtçe, Kürt, Türk, Arap hepimiz aile bir çorba gibi olduk. Yani burada Türk'ü Kürdü şeysi yok. Adam da milletvekili teröre destek veriyor, 23 bin lira da para alıyor. Hem hainlik yapıyor hem para alıyor.
Nasıl buluyorsunuz? Bunu önce bir sorayım.
Allah İstanbul Time TV'yi beğeniyorum abi. Geçen seçimlerde de belediye seçimlerinde de Esenyurt dahil olmak üzere her yerdeydiniz. Yani tebrik ediyorum. Gerçek bilgileri veriyorsunuz. YouTube'da ilk takipçilerinden bir tanesi sizsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Yani dikkat ediyoruz çünkü yalan bilgi vermiyorsunuz. Başka YouTube kanallarını takip ediyoruz. Başka bir yere çıkardığı adamları tekrardan çıkartıyorlar. Sizde böyle bir şey yok. Gayet şeffaf. Gayet şeffaf yani. Takip ediyoruz sizi yani.
6 sene önce HDP'li siyasetçilerin halkı sokağa davet etmesiyle bir olaylar yaşandı, Kobani olayları. 6 sene sonra tutuklanmalar geldi. Bazıları siyasi, bazıları hukuki diyor. Sizce bu tutuklanmalar hukuki mi siyasi mi?
Ya şimdi HDP tabanını eritmeye yönelik bir hamle var. Yani HDP'nin kendi kitlesi vardır, seçmen kitlesi vardır. Yönetim biçiminde tabii usulsüzlükler varsa eğer, devlet örf ve adiyatına ters işler varsa kendi içinde, kendi partisi içerisinde yönetici olarak tabii cezalandırılsın. Yani ceza gerekiyorsa cezalandırsın ama 6 sene önceki durumla tekrardan aynı sayfayı açıp insanları içeriye atmak hoş bir şey değil. Yani ben burada bir gerçek hukuk sisteminin doğru düzgün işlediğini düşünmüyorum. Keşke işlese ama herkes kendi çıkarına göre hareket ediyor. Yani kendi ittifakının çıkarına göre hareket ediyor. Karşı tarafı ezmeye çalışıyor. Bu da hoş bir şey değil. Yani Kürt kardeşlerimiz bizim canımızdır. Bizim arkadaşlarımız var Kürt olarak. Hani vatana, millete, toprağa saygılı oldukları sürece, bölmediği sürece biz her zaman Kürt kardeşlerimizin yanında oluruz. Biz Kürt Türk bizi ayırt etmiyoruz. Ben bu ülkenin vatandaşının da ayırt etmediğini düşünüyorum. Ülkücü olsun, AK Partili olsun, ya CHP'li olsun değişmesin. Aynı topraklarda yaşıyoruz. Yani aynı vatandaşız. Benim üst komşum Kürt mesela. Ben koyu milliyetçi olmama rağmen geçen gün oturmaya gittim. Çay içtim onlarla yani. Yani onun için bizi bölme ihtimalleri olmaması lazım. Geri geliyor, kız veriliyor, kız alınıyor. Yani onun için Onun için artık siyasi olaylardan Kürt'le Türk'ü ayırmasınlar. Biz Suriyelileri sevmiyoruz bu ülkede. Yani Suriyelilerin sonradan geldiğini düşünüyoruz.
Sevmeden ziyade sonradan gelip demografik yapıyı bozduklarından.
Sıkıntı yani. Demografi
Yoksa İstanbul'a 1 milyon suyu birden yerine tabii ki bozuyor. Kiralar artıyor, şu oluyor, bu oluyor.
ya tabii
Planlı olsa da ona da karşı olmuyor ama plan yapılmadı.
ya planlı olsa bile Suriyelilerin bu kadar Suriyelilerin gelme şansı yok.
Teşekkür ederim.
Gelmemesi lazım yani. Bugün Azerbaycan nüfusu 10 milyon. Bu ülkede ne işi var o 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon Suriyelinin yani?
Çok teşekkür ederim. Ekim olayları vardı. 6-8 Ekim olayları 6 sene önce. Geçen hafta tutuklamalar oldu. Sizce bu tutuklamalar hukuki mi siyasi mi efendim?
Siyasidir.
Siyasi. Teşekkür ederim. 6 sene önce 6-8 Ekim olayları yaşandı. HDP'li siyasetçiler Kobani olan halkı protesto sokağa çağırdılar. Geçen hafta tutuklamalar oldu. Bu tutuklamalar hukuki mi siyasi mi, nasıl karşılıyorsunuz efendim?
Efendim ben o günleri televizyondan seyrettim. Ondan 6 ay evvel bizim hükümetimiz PKK'nın tanklarını Türk topraklarından geçirerek Kobani'ye götürmüştür. O gün için PKK tanklarını
Yok, o olaylardan sonra oldu efendim. Olaylardan sonra.
ondan 6 ay önce Türk hükümeti PKK'nın Kuzey Irak'tan Irak devletinden çaldığı tankları bizim topraklarımızdan Kobani'ye kendi eliyle geçirmiştir. Ondan sonra o günün hesabını görülmeyip işine geldiği gün göremezsin. Böyle bir şey yoktur. Eğer suçlu varsa o gün göreceksin, cezasını keseceksin. Yani gözü tabii bekletmemek.
Beklememek mi lazım?
O günün cezasını o gün keseceksin. Yoksa ne o günden bugüne belki daha fazla suç işleyecekti. O zaman ne olacak?
Her şey zamanında diyorsunuz.
Evet, o gün sen ondan sonra iki seçim yaşadın. O gün ne için şey yapmadın yani? O gün onlara hiç şey yapmadın ama bugün sen eridikçe başka gündem yaratacak şeyler yapıyorsun. Ayasofya'nın açılması tamamen siyasi gösteriş. Bugün Ayasofya kaç kişi gidiyor? Çamlıca Camii'ne
Hem iyi olmadı mı Ayasofya'nın açılması, iyi olmadı mı sizce? Yani Fatih Sultan Mehmet'in fethin sembolü olarak armağan ettiği bir cami 86 yıl sonra açılması.
Ayasofya o gün bir zorunluluk olarak camiye çevrilmiştir. Ayasofya o gün bir zorunluluk olarak ilk fetihte camiye çevrilmiştir. Çok doğrudur. Fetihle olmuştur. Ama onun karşısına ön cephesine Sultanahmet gibi muhteşem bir şey yapılarak Ayasofya'nın miadı dolmuştur. Ve arkasına daha uzada Süleymaniye yapılarak harikulade bir şey yapmıştır. Tabii ki Ayasofya bize çok şey vermiştir. Mimar Sinan tüm ilhamını oranın kubbesini tamir ederek almıştır. Yani bizim mimari şeyimizin başlangıcı budur. Ama artık Ayasofya miadını tamamlamıştır. Bugün turizm kaybımız sırf oradan 2 milyara yaklaşmak, 2 milyar TL'ye yaklaşmaktadır. Yani bu sadece gösteriştir.
Çamlıca Camii'ni yaptın. 60 bin kişilik, 370 kişi çalışıyor. Namaza 60 kişi gidiyor. Bu kadar. Söyleyeceğim bu kadar.
370 kişi temizliğinde mi çalışıyor?
Şu anda Çamlıca Camii'nde 370 görevli var. Ama namaza 60 kişi gidiyor.
Abi bunu nerede hesapladın? Çok ilginç bir sayı. Hepsini maşallah.
Biliyoruz abi, ben biliyorum.
60 kişi namaza 300 bin çalışıyor.
Evet.
Abi çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
6 sene önce 6-8 Ekim olayları yaşandı. HDP'li siyasetçiler 3-5 gün önce tutuklandı.
Niye unutuldu yani bu 7 sene?
Bu tutuklanma siyasi mi hukuki mi?
Neden tekrar? Siyasi tabii.
Ceza bak hele. Sana ben bir şey söyleyeyim.
Siyasi tabii.
Sana gel.
Ben emekliyim. Şanlıurfa Belediyesi'nde hangisini değilse ben hizmet etmişim. Kimi biliyorsun?
Abi benim sorumun cevabı değil. 6-7 Ekim olaylarında tutuklanmalar.
Neden 7 yıl beklediler yani?
Ben ekmek sıraya girirken, yağı sıraya girirken sen şimdi bir dakika.
Ama sen bunu kullanamıyorsun. Biz sorumuzu cevap vermiyorsun ki.
Sen eski İstanbul'un da şimdiki İstanbul'u eski.
Biraz bak, dünyayı takip etmenle sana bir soru soruyor, cevap ver ya.
Abi İstanbul değil. Diyorum ki 6 sene önce
İşte cevap vermeden ezbere böyle.
He.
HDP'li siyasetçiler halka dediler ki Kobani, dur söyleyeyim, Kobani sokağa çağırdılar.
Neden 7 yıl bekledi?
Geçen hafta tutuklanmalar oldu. Hukuki mi siyasi mi?
Ben size bir şey söyleyeyim.
Hele azıcık mikrofonu buna ver,
6-7
Gel abi.
konuşsun.
Ekimler siyasidir. Siyasidir bu, kesin siyasidir bu. Yani cezaevinde bile.
Bak şimdi sana hesabına gelmez, beni göstermezsin. Hesabına geleni gösterirsin.
Sen benim adıma konuşma. Buraya gir bak.
Bakın.
Salı günü, çarşamba günü gir. Biz öyle bir şeyimiz yok.
Yok yok diyorum ki, bak ben dedim ya ben AK Parti'yi destekledim.
Bremen sen beni tanımıyorsun, ben seni tanımıyorum. Ben AK Parti hiç bizim için önemli değil.
Diyorum ki sen bunu anlatırsın ama beni
Sen fikrini.
Sen şimdi sen kalbimi yardın mı?
yaptığımı söylediğimi söylemezsin.
Kalbimi yardın mı? Nereden biliyorsun? Bak buraya gir bak.
Ben biliyorum. Ben buraya giderim. Ben İstanbul'u, tamam İstanbul.
Lütfen. Kart da verelim sana. 5'te kart da verelim.
Ben bilirim.
Bizim aramızda konuşma.
Şimdi hocam burada. Ben size şunu söyleyeyim.
Gelmedim, göstermezsin. Hesabına geldim, gösterirsin canım.
6-7 Ekim olaylara bakınca 48 kişi hayatını kaybetti.
Çok uzaklaşamaz gel. Çok uzak.
Ya arkadaşım ikide bir Yasin Bürün, Yasin Bürün, Yasin. O da çocuktur. Allah rahmet etsin. Biz kimsenin ölmesini istemiyoruz ama kalan 47 kişi hepsi HDP yöneticileriydi, üyeleriydi, sempatizanlarıydı, oy verenlerdi. Bunlara hesabını kim verecek yani? Hani HDP'ler kendi kendi insanları mı öldürdü yani burada?
Kim öldürdü onları?
Madem öyle de mecliste bir araştırma komisyonu verirken neden MHP ile AK Parti neden reddediliyor? Üzerine gitsin, bu olayların baş sorumlusu kimse çıkarıp yargının önüne çıkarsın. Neden reddedildi?
6-8 Ekim olaylarına önerge verildi. MHP ve AK Parti mi reddetti?
Evet reddedildi. Suruç olayları da reddedildi. Ankara Garı da reddedildi. Bütün şeyler reddedildi yani.
Neden reddediliyor?
FETÖ'nün araştırmasına bile reddediliyor yani.
Neden?
Ucu nereye varacağı belliydi zaten buradan.
O zaman özetle hukuki değil siyasi mi diyorsun?
Tabii siyasidir yani burada. Baksana Demirtaş'ı.
Peki abi ne olacak bu Türkiye'nin hali?
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Yani hukuk yok diyorlar.
Demirtaş dört duvar arasında bir demeçle 6 milyon insan nereye oy verdiğini gördüler yani. Dışarıda tabii her tarafı dışarıda olmuş olsaydı Demirtaş'ın 2 puanı oradan alıp bu tarafa kaydırmış olsaydı %52 onlar almazdı, bu taraf Kaybederler.
İstanbul, Ankara.
%48'e düşerlerdi yani. Yani sadece Demirtaş dışarıda iki kelime konuşsaydı, bir televizyon kanalı çıkıp halkına kendini ifade etseydi, 2 puanı oradan alıp bu tarafa gelse aslında Cumhurbaşkanı da kaybedecekti. Yani HDP seçmeni istediği kadar zulüm etsinler.
Peki baskı işe yarayacak mı efendim?
Başka işe yaramıyor, daha çok kaybedecekler.
Baskıyla.
Son günleridir bunlar. Son seneleridir yani. Son çırpınışlardır. Evet. Biz çünkü televizyon kanallarına 3-5 tane profesör sözde yazarlar.
Hep aynı adam.
Aynı adamlar, başka yok yani. Değişik insanlar yok ya.
Bir oraya bir oraya.
3 seneden beri HDP'yi konuşuyorsun. Her akşam HDP, bir tane HDP yok orada.
Niye çıkarmıyorlar efendim HDP'leri?
Ya gerçekleri duymak istemiyorlar ki. Rezil edecekler onlar orada. Adamlar maaşını alıyor. Adam orada bir kağıt uzatıyorlar. Bunu bunu konuşacaksın. Ama halk öyle düşünmüyor. Şu halka sorun bakayım kim mutlu? Kim mutlu burada? Millet faturasını ödemiyor. Bunlar çok burada krizden, dolardan, altından bir sorsunlar bakayım yani burada. Bak AK Parti'nin iyi şeyler yaptığını biliyoruz. İlk geldiklerini biliyoruz. Kadrolar iyiydi. Teşekkür ettik yani. Ama kardeşim kötüyse kötü diyeceğiz yani.
Değişmese.
Tabii 2002'den 2008'e kadar belki Türkiye'ye gelmiş geçmiş en iyi partiydi. Ama 2009'dan sonra Türkiye'ye gelmiş en büyük zarar veren bu ülkede tabii bozuldu.
Sonra mı bozuldu? Bozuldu mu abi? Niye bozuldu?
Ne bileyim çıkar meselesi, pasta daraldı. Ne bileyim hep bundan oldu yani burada. Başka bir şey yok. Tabii pasta yani burada.
Siyasi.
Siyasi.
Siyasi. Her şey siyasi. Hani tek başına savcımız, hakimimiz emir veremiyor.
Öyle mi düşünüyorsun?
Ben 3 sene yattım
Peki ne olacak bu ülkenin? Neden efendim, ne zaman? Hangi dönem?
Ergenekon'dan.
Ergenekon'da.
Ben
6 sene sonra olması yanlış. Yani zamanında yani ilk ya suçluysa tabii zamanında bu işin olması lazım.
Suçluysa?
He, ama zamanında olmadığı için de şimdi niye yapıyorsun dersen o zaman da bu sefer ölen insanlara da haksızlık etmiş olur. Sonuçta burada eğer insanların canı yanmışsa, bu insanlar hayatlarını kaybetmişlerse, bunun da failleri varsa bunlar bu bedeli ödeyecek. Şimdi ödeyecek ya da 10 sene sonra da ödeyecek. Bunun 6 senesi olmaz yani. Çünkü canı yanan insanlar var.
Efendim 6 sene önce 6-8 Ekim olayları yaşandı. Geçen hafta 6 sene sonra birçok HDP'li tutuklandı. Bazıları 6 sene sonra tutuklamam olur. Bu hukuki değil siyasi diyorlar. Sizce bu tutuklamalar hukuki mi siyasi mi, ne düşünüyorsunuz?
Ben hukuki veya siyasi diye bir şey demeyeceğim ama kim ülkeye hainlik yapıyorsa, kim ülkeye lanetlik yapıyorsa tutuklansın. Herhangi bir partiyle falan benim işim yok. Sadece ülkeye hainlik yapmasınlar, benim derdim o.
Sene de önemli diyorsun.
Evet.